Fenerbahçe Trabzonspor. Yani salı günü e, Ziraat Türkiye Kupası'nda yarı finalde karşı karşıya gelecekler. E, yani şu anda iki takıma baktığımız zaman Trabzonspor üç gömlek üstün Fenerbahçe'den ama tabii ki her maç her maçı e, her maç her maça benzemez. Fenerbahçe daha bir motive çıkacak tabii ki Trabzonspor karşısında. E, nasıl bir final bekliyorsun yarı final rövanş maçında?
Sevgili Haluk'cuğum, e, Fenerbahçe yenmek zorunda. Ama zorunda olmasına rağmen yenerse çok büyük havaya girer ama yenebilecek o gücü yok bana göre. Bugün iki takımları böyle karşılaştırıyorum. Kapatıyorum gözlerimi, hayal ediyorum. Sağ beke bakıyorum, sol beke bakıyorum. Trabzon'un e, santrforuna bakıyorum. Fenerbahçe'nin santrforuna bakıyorum. Trabzon'un kalesine bakıyorum. Böyle koyduğum zaman e, biraz e, tartıda Trabzonspor daha ağır basıyor. Trabzonspor şöyle de bir avantajı var Trabzon.
üç gömlek ya. üç üç gömlek.
İşte Trabzonspor'un şöyle de bir avantajı var. Şimdi seyirci de yok hocam. on ikinci adam da yok. Anlatabiliyor muyum? Her şey net ortada. Çok koşan, daha çok isteyen, kaliteli futbolcular olan, skorboardu değiştiren kimse salı günü kazanan olacak. Ben ya sıfır olur ya iki olur diyorum. Nokta koyuyorum.
Peki Tanju abi çok teşekkür ediyoruz. Pazartesi akşamı e, ligin geri kalanında oynanan maçları da çok ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. Bugün Fenerbahçe ve Kayserispor maçını, aynı zamanda Göztepe Trabzonspor maçlarını ayrıntılarıyla konuşmaya çalıştık.
Tamam.
Değerli görüşlerin için çok teşekkür ediyoruz. Bütün izleyicilerimize de iyi akşamlar diliyoruz.
Ben
Hoşça kalın.
İyi akşamlar. İstanbul'da görüşmek üzere pazartesi günü.